Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Chicken Escape'e geldik. The Great Chicken Escape. kırk bin liralık bir bakiyemiz var bir önceki videomuzdan kalan. Şimdi bunu ne yapacağız? Daha önceden hiç gelmedim. Ben bu oyunu şeyle karıştırdım. Chicken Drop mu? Bir tane oyun var ya hani yumurta düşüyor ekrana. O, o öyle bir oyun var, onunla karıştırdım. O sanıyordum. Gelince bir anda şaşırdım oyunun ne olduğuna. İlk defa geldiğim bir oyun, ilk defa gördüğüm bir oyun. Daha önceden gördüm de girmiyordum abi. Kötü bir oyun olduğunu düşünüp de özel oyun isteği gelmiş. Biz de onu değerlendirip de gelelim bakalım dedik. Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan? Wild atıyor. Aha, güzel, bu çizim iyi. Oha! Premium sembol. Bu iyi mi? Bu böyle geliyor buraya kadar. Sensational olması lazım. Nice'miş. Osuruk. Ne anladım ben bu işten? Neyse neyse, sıkıntı yok. Pragmatik oyunu severiz Pragmatik'i. Özellikle son zamanlarda daha çok sevmeye başladım Pragmatik'i. Çıkarttığı son oyunlardan sonra harbiden gönlümü fethetti Pragmatik, sağ olsun. Ee, kırk bin liralık bir bakiyemiz var bir önceki videomuzdan kalan. Bunu şimdi hem kırk beşin üzerine çıkartmaya çalışacağız. Hem de böyle bakalım güzel güzel şeyler yakalamaya çalışacağız. No, ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun oğlum? Oraya yapmadın mı? Yap oğlum oraya da. Ne yapıyorsun lan? Aha. Asker tavuk. <laughs> Güzel. Oyun garip garip şeyler atıyor. Bak şimdi yine geldi bu deli tavuk. Bu üçüne mi yapacaksın? Ne yapıyorsun oğlum? Niye geldin o zaman? Bari burayı da yapsaydın. Neyse. Yine bir ödeme garantili. Güzel. Ha, çok iyi değilmiş. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya like atmayı lütfen unutmayın. Tavsiye ettiğim sitelerin hepsi yorum kısmında sabit. Oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim aşağıda açıklamada var. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Ve oynamamı istediğiniz bu arkadaş gibi The Great Chicken Escape tarzında bir oyununuz varsa eğer e, önerdiğiniz yorumlara yazmayı da unutmayın lütfen. Ne oluyor oğlum? Eklenen altın yumurtalar derken ne yapıyorsun oğlum? seksen altı tane eklendi. Ne eklendi? Aha. Aha. Tüh. Ama wild var. Ha, sembol değişiyormuş. Ha, o zor. Onların içerisinde hiçbir zaman güzel sembol çıkmaz biliyorsunuz. Ama oyunda çok action var. Orayı kaldırdın. Orayı da kaldır. Bak şimdi yine numaraya peşinde. Oğlum nasıl çıkınsın lan sen?
King'ler gitti. Sona kadar gidemedi. üç yüz lira verdi. Normalde böyle actions'ız ara ödemesi bence kötü olan bir oyun. Ama şu muhtemelen Kraken sembolleri gibi top sembol değil mi? Aynen. iki bin beş yüz. Bak çok fazla fark var. Diğer premiumlar arasındaki fark çok değil ama bu top sembol biraz fazla. Demek ki o diğerleri geldiğinde başa şunlardan birini bekleyeceğiz ki ödeme alalım. Her şeyden önce bize bir bonus ver. Free spin'i de görmüş olalım senin. Böyle action'ların iyi hoş güzeldi. Çok anlayamıyoruz seni böyle. Ne iş? Ne yapıyorsun oğlum? Ha. Güzel, güzel, güzel yerlere bonuslar. Şimdi burada ne gelecekse full ekran çizecek. Güzel, burası fullendi. Chicken Escape. Sensational. Fantastik. Güzel. <laughs> Yine iyi. Yine kırk sekiz bin. Vallahi kırk beş bin lira alt limit diyebiliriz. Ama bir free spin'i görelim en azından. Ama oyun çok action atıyor. Bu ne lan? Yine iyi. Bu böyle full çiziyor. Wild ekran oldu. Aha. Şuraya. Olur. Wild ekranı yapamamışız bu arada. Bu böyle çizmiyormuş. Çoğu oyunda öyle yapar ama. Yine geldi bir tane daha. Allah'ım. Ha, gelmedi. Sevinecektim şerefsiz. Kursağımda bıraktım benim sevincimi. Ama çok action atıyor. Bu ne lan? Her on yirmi spinde bir action yapıyor. Tabii ki işime gelir. Devam. En azından bir free spin'li bonusları bir göster ya. Ne, seçebiliyor muyuz acaba? Onu merak ettim. Geldi yine bir şeyler. kırk yedi bin iki yüz liradayız. Bak şimdi yine deli deli hareketler yapıyor bu salak tavuk. İndir oradan da oğlum. İndir oğlum oradan da. Oradan indir o zaman. Güzel. Bir de baştan indirsin sen şimdi. Bak şimdi şerefsiz tavuk. Buradan bir şey olmadı. Boş. Bir free spin alamadık ya lan. Helal olsun. Yine geldi bu deli tavuk. Patla bombayı. Şimdi böyle full çiziyorsun. Güzel. Güzel. Şuraya da King'ler full. Okey. üç bin sekiz yüz. Güzel. elli bindeyiz hala. Güzel oğlum. Bravo. Vallahi bravo. Free spin'e girmeden bu kadar kazandırıyorsan free spin'de neler yaparsın hiç bilmiyorum. Bonusunu çok merak ettim. Eğer giremezsek abi vatan evladı, hayırlı evlatlardan birisi yorumlara yazsın bunun free spin'i ne işe yarıyor. Hatta ben bir bakayım ne işe yarıyormuş. Şu spinleri bir bitirelim de.
kırk beş bin lira alt limit diyebilirim artık ya. Baya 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 oynadık oyunu. Bonus. Bu bonus sembolüdür. Tüm makaralarda görünür. Rastgele bir bonus özelliği tetiklemek için üç veya dört bonus sembolü yakalayın. Büyük para bonus özelliğini doğrudan tetiklemek için beş bonus sembolü yakalayın. Ne o ne iki ne? Temel oyunda geçerli dönüş. Ha, bunlar şey, e, wild'lar. Okey. Bonus kuralları. Tur başlamadan önce beş özellikten biri rastgele seçilir. Aynen. Bak, seçiyormuşuz. Lucky, e, Clucky free spinleri alın. on free spin verilir. Özellikler sırasında makaralarda yeni bir wild sembolü bulunur. Bu wild sembolüdür ve dışındaki bütün sembollerine geçer. Her spinde makaralarda rastgele yerleştirebilir. Yakalanan her kazanma çarpımını bir artırır. Özellikleri geri alınamaz. Özellik sırasında makaralarda diğer tarafa dokuz free spin ve bir özel free spin verilir. Bu wild sembolüdür ve tamam okey. İlk dokuz free spin içerisinde her dönüşte rastgele wild konumunda makaralara denk gelebilir ve özel bir wild bankasına toplanır. onuncu free spin'de toplanan tüm wild'lar rastgele konumlarda ekranlara geri döndürülür. Özellikler geri... Oha, büyük para bonusu. İki tane mi seçenek var yani? Ha. Hangisi güzel? İkincisi daha güzel. Bence ikincisi güzel. Wanted biraz osuruk. Ama orada şey çarpan artıyormuş. E bir girebilsek de keşke görebilsek free spin'ini. Free spin'ini de merak ettim bak şimdi ya. Ama çok zorladı nedense. Bir free spin girene kadar bekleyelim. Bir free spin en azından girelim ya. Hemen bir şans sigarası yakalım abi. Akılları, akıllıyla oynayalım. Bayağıdan beri şey vermiyor. Action vermiyor. Bayağıdan beri action vermiyor. Yalnız bu arada şunu fark ettim. Biz neredeyse dört yüz spin falan attık bu oyunda. Kasamız hala abi kırk bir bin beş yüz. Hala yani kasamızın altına inmedik. Hala kardan yiyoruz ki zaten bu kasa da kar. on bin lirayla başlangıçtı bu kasaya. Ama oyunun ara ödemesi desen, etkinlikleri desen, action'ı desen fena. Ama otuz binin altına inmem. otuz bin dururum otuz binde. İster girelim ister giremeyelim. Oyunu gördük, denedik. Hoşuma gitti. Daha gelir miyim ben bu oyuna? Gelirim. Evet. Haydi yavrucuğum. <coughs> Etkinliği de kestin. Yemin ediyorum oyuna nazar değdirdik ya. Açtık ağzımızı. Ama bir şekilde oyun ara ödemesini de iyi yapıyor. Vallahi iyi yapıyor. beş bin lira ödedi bak. beş bin lira ödedi bak. Vallahi büyük başarı. Herhangi bir action yakalayamamamıza rağmen bu son yüz spinde yine beş bin lira ödedi. Helal olsun kardeş. Tavuklar ulan ben sizden ne çektim. Benden bu kadar, videodan bu kadar. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.